Enflasyonu olan şey menkul kıymettir. Değer üreten şeylerdir menkul kıymetler. Kriptolar da değer üretir. Kendi kendine değer üretir. Yıllık belli bir enflasyonları vardır. Enflasyon değer üretmek demektir. Size yıllardır ters anlatılır. Yıllardır yanlış anlattılar size onu. Değer üreten şeyler de menkul kıymettir arkadaş. Kriptoların hepsi de menkul kıymettir. Buradaki problem sana ne bundan? S E C. Sen ne oradan salça oluyorsun. Postcoin'ler özellikle onlar daha da bir menkul kıymet. Ethereum onu da öğretecek size. Bunlar hani almak için alınan şeyler değil bunlar. Satmak için satılan şeyler değil. Bu alınıp satılan bir şey değil bu kripto. Yani dolar alınıp satılan bir şey. Koç hissesi de alınıp satılan bir şey değil. Sabancı hissesi de alınıp satılan bir şey değil. Menkul kıymet değil mi onlar? Ortak oluyorsun onlara. Hani İstanbul borsasından Koç'un bir şirketini bir hissesini aldığında o şirkete aslında ortak oluyorsun. Kar payı veriyor sana. Değil mi? Yani bir T L'den al hisseyi beş T L'den sat diye almıyorsun onu. Kriptolar da o şekilde. Özellikle post coin'ler. Ee, şeyler M T olarak değerlendirilebilir. P O V coin'ler. Belki. Tartışma konusu o. Belki. Ama post coin'ler M T olarak değerlendirilemez. E, post coin'ler şeydir. Menkul kıymettir. Çünkü post coin'lerde direkt olarak aldığın andan itibaren ortaksın o zincire. O projeye ortaksın.